Kaptan Konsol'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dünyada en çok tercih edilen brawler'ları seçeceğim. Ve onlarla oyun oynayacağım. Düello modunda oynayacağım. Benim çok fazla oynadığım karakterler yok açıkçası. Ben mesela Leon'la çok oynuyorum. Amber'la çok oynuyorum ve Mac'le çok oynuyorum ben genelde. Aslında düello modunu da çok tercih etmiyorum ama bunları denemem için düello modunun uygun olduğunu düşündüm. Acaba hangisinde daha fazla oynanıyor onu bilmiyorum. Yani onlar hakkında bir bilgi verilmemiş. En çok oynanan şu an 3 karakter önünüzde arkadaşlar. Bunlardan birincisi Mortis, ikincisi Edgar, üçüncüsü Rico. 7 tanesi bugün toplamda 7 tanesiyle oynayacağım. Bakalım en çok oynanan karakterlerde hangisi neden tercih ediliyor bir bakalım. Puanlayalım kendi aramızda. Sizin en çok oynadığınız karakter hangisi ise onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve efsanevi star açacağım arkadaşlar. Onu videoda açacaktım. Şimdi vazgeçtim. Bunu canlı yayında açacağım. Siz de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olup bildirimlerinizi açın ki efsanevi star'ı birlikte açalım arkadaşlar. Canlı yayınlarda birlikte olalım. Evet, sizi fazla bekletmeden oyuna geçiyorum. Evet, şimdi dünyanın en çok tercih edileni Mortis'miş. Yani ben çok fazla tercih etmiyorum. Bunu neye göre tercih ediyorlar anlamadım. Yani bakalım bir karşı tarafta da Bibi var. Bakalım Bibi ile ve Barley ile neler yapacağız. Angelo da vardı yanlış görmediysem. Evet, Angelo da var. Abi Barley uzaktan, yakından bana çok bir etkisi olmaz yani. Zaten Mortis'in en büyük avantajı bu. Yakına girerse küreyle çok inanılmaz işler başarıyor. Evet. Ben diğerleriyle oynayamayacağım bu sefer. Abi çok iyi. Yani bilerek yenileyebilirdim aslında. Olabilirdi ama. Evet arkadaşlar, Mortis'in en çok kullanılma sebebini biraz anlamaya başladım gibi. Oo, şöyle. Bir tanesi denk gelseydi çok güzel. Abi Mortis tek başına hepsini aldı. Bu olmadı şimdi. En başa Edgar'ı alacağım arkadaşlar şimdi. Mortis'te zafere ulaştık. Tamam, Mortis'i neden tercih ettiklerini anlıyorum ben. Mortis'e 10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar Mortis'e. Çünkü çok tercih etmediğim için, kendim çok tercih etmediğim bir karakter. O destansı çıktı. Destansıdan bakalım ne çıkacak bu arada. 10 üzerinden 9 Mortis'e verdim arkadaşlar. Evet, destansı. Ne çıktı? Lily çıktı, açıldı. Tamam. Arkadaşlar şimdi Edgar'la ikisini yer değiştireceğim. Hatta Edgar'ın yerine Rico'yu alacağım. Aa, Nani'yi alıyordum pardon. Rico'yu alıyorum. Mortis'i gönderdik ve ikinci sıradaki düellomuzun sahibi şimdi Edgar oldu. Düello'da birinci sırada ama dünyada en çok oynanan ikinci sırada Edgar. Evet, şimdi Edgar'la oynayacağım. Ardından Rico ve Dynamike'la oynayacağım arkadaşlar. Bakalım neden? Ben Edgar'ı çok seviyorum. Edgar gerçekten çok iyidir ve takipçilerimiz de çok severler. Evet arkadaşlar, karşımda dünyanın en çok tercih edileni Dynamike var. Evet, Mortis'e alıştım. Of, kaçmam lazım yoksa benim canlar gidecek.
Şimdi ne yapmamız lazım? O ne ya? Sen nereden geldin öyle? Abi Dynamike kendisine yaklaştırmıyor. Bir yaklaşırsam zaten var ya. Bir yaklaşırsam bizim iş tamam da. Of. Bir yaklaşırsam. Ah be, alamadım arkadaşlar. Edgar'la alamadım. Edgar'ı seviyoruz ama. Evet, şu an dördüncü. Dünyanın dördüncüsü Dynamike arkadaşlar. Dynamike'la oynuyorum. Dünyanın dördüncüsü. Dünyada en çok tercih edilen dördüncü karakter Dynamike. Dynamike'la çok fazla vs atılıyor. Belki de ondan çok fazla tercih ediliyordur diye düşünüyorum. Dynamike da yani tercih edilmeyecek bir karakter değil yani. Gerçekten oynanabilir yani. Hadi Dynamike, hadi Dino. Evet. Arkadaşlar dördüncü karakterimiz. Dünyada en çok tercih edilen dördüncü karakterimiz Dynamike. Şu an bu oyunu aldı. Üçüncü karakterimiz de Rico'ymuş. Rico'yu da çok şaşırdım açıkçası. Yani Rico'nun o kadar... Oo, karşımda kim var? Tabii ki bizim en çok sevdiğimiz karakterlerden. Of. O ne? <laughs> Adam hemen patlattı bizi. Tamam, Rico ile gelelim şimdi. Hadi bakalım, Rico'yu da patlat. Arkadaşlar Surge mükemmel bir karakter. Rico'yu hemen aldı. Abi Rico'yu hemen aldı herif. Evet, bu ekip biraz sağlam olmadı. Bundan önceki ekibimiz iyiydi. Demek ki Mortis hak ediyormuş abi. Edgar'la alamadık. Evet, ilk 4 karakterle oynadım arkadaşlar. Şimdi diğer üçünü alacağım. Evet arkadaşlar, bu arada yenileri açmadan önce diğer yan hesabımda kazanmış olduğum kutumu açalım. Bakalım kutumdan neler çıkacak. 3 elmas çıktı. 251 XP, 50 mücevher ve çok güzel şemsiye Frank çıktı kostüm olarak. Bu da güzel. Yan hesabıma geldi ama gelmiş oldu sonuçta. Evet, şimdi Colt'la başladım. Colt'un yani bence çok iyi bir karakter Colt. Colt'un bu kadar fazla oynanması da çok normal. Şöyle bakalım. Bence <laughs> üçünü bile alabiliriz yani. Colt'ta bir de VS'ler de çok oluyor. Dediğim gibi mesela Rico gibi aynı. Ama Rico'dan fazla oynandığını ben düşünüyordum ama değilmiş demek ki. Rico kadar oynanmıyormuş. Abi çok iyi. Karşı takım da iyi. Karşı takım bu sefer iyi. Bundan önceki eli yenildik. İlk eli yendim. Bundan önceki eli de yenildim. Abi denk getireme. Bir de arkadaşlar televizyondan oynadığım için biraz böyle nişan almada sorunlar yaşayabiliyorum. Evet arkadaşlar, Colt'la ikinciyi de aldım.
Oo süper. Grom'u da çok kolay aldım. Evet, Colt'a ben 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Colt 10 üzerinden 10'u hak ediyor. Şimdi Surge'ü alacağım. Surge'le oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Surge'ü en başa alalım. Süper Ender. Süper Ender çıktı. Güzel. Bayağı da star açtık bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi Surge'ü açıyorum. 6. karakterimiz. En çok dünyada tercih edilen Surge. Ve bunu bizim Ahmet Asaf çok seviyor. Ona da buradan selam olsun. Kuti kardeşim, seni de çok seviyoruz. Sana da selamlar olsun. Selam söylememi istemişti. Evet, Kuti'ye de buradan selam olsun. Evet, şimdi Surge'le başladık. O Edgar yanıma gelirse iş biter abi. Edgar <laughs> yanıma gelirse iş biter. Edgar'ı yanına getirirseniz eğer iş biter. Her zaman söylemişimdir bunu. Bu oyunda bilerek yenildim arkadaşlar. Evet, Surge'e ben 10 üzerinden 8 veririm arkadaşlar. 10 üzerinden 8. Surge çok güçlü bir karakter. Ama bence 10 üzerinden 8. Yani dünyada oynanmada 10 üzerinden 8'i hak ettiğini düşünüyorum. Yani Colt mesela bence zirvede olabilirdi yani Colt. Arkadaşlar şimdi bizi en çok şaşırtan o isme geliyorum. Şimdi onu açıyorum. Efsanevi karakterimiz Kenji. Arkadaşlar oyunda bu kadar yeni olmasına rağmen bu kadar çabuk, yani çok oynanması, yani bu karakterin çok iyi bir karakter olduğunu gösteriyor. Ya ben de çok kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ben de onu çok kullanıyorum. Evet, bu arada efsanevi star açacağım. Bunu dediğim gibi canlı yayında açacağım arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi Kenji'ye geçiyorum arkadaşlar. Bakalım Kenji ile neler yapacağız. Hadi bakalım Kenji. Evet, şimdi bence çok etkili bir karakter ve karşımda dünyanın en çok oynanan oyuncusu Mortis var. Mortis'i de alabilecek miyim bakalım. Ya Poco'yu alırım arkadaşlar. Poco'yu alırım gibi düşünüyorum. Poco'yu ben alırım yani. Poco bende abi. Poco çok kolay. Poco pasif. Dünyanın en çok oynanan karakteriyle karşı karşıyayım şu an. Ve onu da aldım arkadaşlar. Dünyanın en çok oynanan karakteri. Abi Ninja Kenji çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum. Evet, Rosa. Rosa çok zor. Ama yanına girmem lazım. Mecburum buna. Ve bu maçı da aldım. Harika bir oyundu. Arkadaşlar ben bu karakterlerin çoğuyla oynuyorum. Gerçekten dünyada en çok oynanan karakter olmasını hak ettiğini düşünüyor musunuz? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum bana videoda eşlik ettiğiniz için. Canlı yayınlarımı kaçırmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Evet, bunu da açalım. Bunu da hemen açalım bakalım ne gelecek. Ender geldi. Kuzey açsaydı büyük ihtimal efsanevi olurdu. Oğlum Kuzey'in de hepinize selamı var arkadaşlar.